Arkadaşlar, bugün sizlerle Roblox'ta yeni gelen bedava eşyaları yapacağız. Ondan yeni gelen değil, eski gelenler, o zaman başlayalım. Bu sorulara gelebilir. Proje tüm kodları yazan genel ana ofis. Üç tane soru yaparsınız. Şunu seçeceğim. Yine doğru değil. Diğer bir ismi iyi, iyi bir örnek hangisidir? Android üç. Android dedi. İlk yesir doğru. Oyuncu doğru değil. Sağlayarak yapıyorum şu anda arkadaşlar. Doğru değil. Neyse. Betik ne betikler tuttu kodu tut. Kadı tut. Doğru. Neyse, sınıf değil. Hadi. Sınıf mı? Sın sınıf. Doğru. Heh. İlkini yaptık. Şimdi ikincisinde sıra. Şunun cevabı yıldız mıydı? Bu muydu? Doğru değil. Doğru. Yanlış. Yanlış değilmiş. Doğru. Bu. Doğru. Tamam. Üç tane soru yaparsanız şey oluyor arkadaşlar. Hmm. Bu. Doğru. Yanlış. Bu doğru değil. Doğru. Doğru değil. A şıkkı doğru değil. Doğru. Doğru. Uzay. Hiç bakmıyor. Doğru. Ve bu kadar. Şimdi isterseniz gelin mesela yüzlerimizden sonra güzelce bir tane gözlük gelmiş. Android gözlük. Bu arada tacı önceki çektiğim böyle videodaki U C ile S olarak aldım. Tamam. Ee, şunu kaldır. Şu da benim yeniden televizyon kafayım oldum artık ben. Acaba kanalın ismi T V kaf mı yapsam? Bir de kanat var gelmiş. Mua! Kanat. Çok güzel oldu. Bıçak mı daha güzel oldu, kanat mı? Hep kanadım olsun isterdim. Boyun. Boyunda. Kafadaki şeyi çıkartam dur. Daha taştı değil mi benimki, dur. Böyle çok teknolojik durdum arkadaşlar. Karakter olarak teknolojiyim ben de. <laughs> Yani bu oyunu oynayarak siz de istediğiniz şeyi yapabilirsiniz. Şimdi hadi gidelim bir. Şimdi bunları bir oyunda görelim, dur. Oyunda görelim. Hmm. Şunu şöyle bir şey.
Yüzü kaptık. Kafaydan da şunu şey yaparsak. Televizyon ben. Hangisi hangisi olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Hepsini yapmanızı öneririm. Şimdi bunları göstereyim. Hadi bakalım göster. Evet, şu oyunda yapalım. Oğlum eski bölümlerde, eski oyun, oyuncularda gördüğüm şey gibi. Oy. Bu arada çizim oyununa denk geldim. Bunun videosunu çektim de yer kalmadığına dolayı. Şimdi bakalım. Televizyon kafası. Gözlük de çok abartılı durmuş gibi. Ne bileyim hani Fatih'in Krallığı, tacım olsun, kıyafetim herhangi bir şey olsun. Hani noob mu? Sen kime noob diyorsun ha? Herkese noob diyor. Oyundaki amaç şu. Ben fa favori hayvanım. Oyunda size böyle tasarı veriyor. Ondan sonra benim favori hayvanım. Yani bunu hiç kimse bilmiyor. Benim favori hayvanım. Benim favori hayvanım yok ki ne? Bütün hayvanları seviyorum. Ama bu kuşlar daha güzel. Kuşları çizeceğim. Kuşları severim. Şöyle kuş. Şöyle. Şöyle kuş çizeyim. Şöyle kuş. Şöyle gagası, kanadı. Buradan da boyutunu ayarlayabiliyorsunuz. Çok büyük oldu. Tamam. Şöyle düzeleyim. Turuncu kuşları severim. Azıcık renklendireyim. Renklendireyim. Sarı bir tane tünek tünsün. Şöyle. Keşke farklı renkte yapsaydım. Elime direkt turuncu gelince. Ha, benimki bitti. Gönder tıklayınca gönderiyorsunuz. Şu karakteri bakın. Bir tane ücret. Buradan da sandalye alabiliyorsunuz. <laughs> Param da S yetiyormuş hamburgere. Hamburger değil gerçi. Hamburger kartı yetiyor işte. Dükkanı kapı bırak. Heh. İşte. Televizyon kafası. Not defterleri. Nasıl düşüyor? Ben her zaman bu bedava eseri almak istemişim de. İstedim daha doğrusu, ne istemesi? Aa, kaydırak dur. Böyle dur ki. Ay. Oy. Şöyle üste çıkınca. Şuradan çıkabiliyoruz düşmeyeyim dur. Şöyle. Şöyle şöyle. Hazır arkadaşlar şimdi çizerken.
Çok tuhaf çıkıyorumdur kesin. Ha? <laughs> Ha, dur. Ben dur. Zıplaya zıplaya gidelim bak ha. Oley hop. Şuradan da söyle. Hemen R G B'de çıkış. Söyle söyle. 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 U C'li aldığım eşyadaki şeyden de yazmışımdır. Söyle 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 gidiyoruz. Koş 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 koş. Çık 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 çık. Şuraya atla. Şuraya atla. Şuraya atla. Şimdi oynama zamanı. Su yeşil atlasam oynayacağım. Tamam. Mavi atlar mıyım? Atlarım. Atladım. Miyav. Kedi. Üç yıldız. Üç yıldız tabii ki de. Burada emoji gönderebiliyorsunuz. Neyse öyle diyor. Aha benim kuş. Benim sevdiğim hayvan kuş. Sağır kuş. Benim sevdiğim hayvan kuş. Gerçi gerçekten kuşları sevmiyorum normalde. Kelebek tamam. Kelebek de iki, iki yıldız. Muhteşem çizmiş. Birazcık anlam vermeye çalışıyoruz. Kuş. Bu da kuş çizmiş. Üç yıldız. Dört yıldız. Çok güzel çizmiş. Beş yıldız. Beş yıldız hatta. İlk defa bir şey beş yıldız verdim. Kapibara mı o? Kapibara. Kapibara için dört yıldız. Çok güzel çizmiş. Adaletli veriyorum ben. Yarasa. Güzel. İki yıldız. İki yıldız mı dedim? Üç yıldıza. Üç yıldız diyeceğim, iki yıldız. Ben ne oluyor bugün? Bu ne? Aa, çok tuhaf. Anlamadım ki ben. Bir yıldız. Anlayan anlayan artık arkadaşlar. Ve verilen... Oha. Buna mı verdiniz cidden? Siz buna verir miydiniz arkadaşlar? Oha. Dört yıldız ala birinci, sonuncu olmuşum. İşte ben teknolojik bir şeyler de alayım. Ana size teknoloji kafa. Çok da şey popüler. Geliyorum. Ha, geldim. Acaba neydir? üç tur oynayayım. iki tur, on, dört tur oynayacağım. Uyuyan tek tek ne tekrarla. Uyuyan birisini tekrarla. Tamam, uyuyan birisini tekrarlıyorum. Zaman dilimi. Yatakçıyız. Kutuda.
Kutu şeklinde. Çizdim, yattım. Z Z Z. Şöyle çiz. Şunu da şöyle yapayım. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle yatak. Şöyle baza çizdik. Şöyle şöyle. Şöyle yattıralım. Attıramıyoruz. Evet, bazen ne bozuyor. Mesela. Maviden bir tane adam çizelim. Şöyle. Kırmızı bir tane battaniye. Battaniye. Zır zır zır. Benim Z'im de iki oldu gibi. Gibi gibi. Hop, böyleymiş işte. Bir de U C'li tacı göstereyim. Dur, bu oyundan sonra, oynamadan sonra. U C'li taç. Artık yazarım yorumlara. U C'li eşyaları aldık. Yorumlara artık ne yazdı? Alacağımı almışsınız da. Dur ha. Oynama zamanı gelsin de. Ben sizi burada bekliyorum. Siz U L M'yi bekleyelim. Oynama saati. Andik. Neymiş? Uyuma. Uyuması. Andik ve ne alakası şimdi? Bir yıldır. Emoji yok. Emoji yok buna. Ha ben. Benim çizdim. Şu mavi çok kötü olmuş. <laughs> Mavi çok kötü olmuş. Nedenini anlayın, anlamayanlar. Anlamadım ki ben uyan tekrarla. Anlamadım ki ben oyun yanlış puan verdim dur. He, hem soru gönder. Hem- Adam da benden gibi. Ha, Felix. <laughs> Undertaker olmuş bu. yüz puan. yüz yüz. Undertaker çizmiş adam. Kesin buradan puan kazandı. Bir yıldız. Şuradan bir tane emoji alabilirim belki. yetmiş T L'ymiş, çok pahalı ben. Ucuz olarak biliyordum. Kalp. Çok mantıklı. üç yıldız. Ve kazanan. Sonunda bulursam kendimi ağlayacağım. Adam. Gerçi resmini güzel çiziyorlar. Ondan beğeniyor olabilirler. Ve yine sonuncuyum. Arkadaşlar boy ne oldu? Ne oldu be? Ha, boyama silahı.
Arkadaşlarımla birlikte geleyim de böyle oynasak mı? Bir adam kış sıkışıp kelsaydı getirseydi. Dur. Dur bir dakika. Dur bir dakika. Dur dur dur, dur bir dakika dur. Ne çizeceğiz bu? Bir bir adam sıkışıp kalsaydı getirirdi. Ne getirdi? Şöyle. Şöyle. Ben adam şey yapayım. Sıkışmış. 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 Adamı da düzgün çizemedim ha. Sıkışmış bir tane adam çizeyim. Sıkışmış adam. O sırada kamyon makinesi getireyim. Tamam, gönder. Ama maalesef aslında karakterim güzel olmuş. Böyle güzel ol video izleyip de böyle güzel olmuş diyenler varsa şey yapsın. Abi güzel oldu, güzel oldu, güzel oldu. Abi değiştirme, abi değiştirme, güzel oldu, güzel oldu. Abi değiştirme. Abi değiştirme, abi değiştirme. Abim, abim sıkıştı. Abim araya girdi. Evet. Oyun bacak. Aa, uzaylı. Uzaylı saklayayım da. Uzaylıyı boyadık. Kaç. İşte astronotlar var kaçan. Kaçanlara vurun. Şöyle. Şöyle. Azıcık da yüzüne. Arkadaşlar yeni bir bölüm, yeni bir şeyle daha karşınızdayım. Galiba bu video gecikecek. Nerede çıkarttın abi diyebilirsiniz. Neden olacak? Oyun bir anda karşı kapandı benim de. Şarjım bitti sayılır. Ondan sonra da kapattı telefon kendini. Demiştim ben size telefonla oynuyorum diye. Peki abi bilgisayarın yok mu falan diyebilirsiniz. Bozuk olmasaydı olurdu. Bozuk. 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 Böyle tatlı mısın zevkliymiş ha.
Bu arada o bölümden sonraki o seride sorular değişiyor arkadaşlar. Onu söylemeyi unutmayın da. <laughs> Aldım o eşyalar var ya işte. Onun soruları değişiyormuş. Duyduğum yerde öyleydi. Yani sorular değişiyordu. Hadi ben ya bunlar çişe dursun, ben de geliyorum. Kapat. Bunu basar, nasıl basardın abla? Abi arkadaşlar bunu nasıl basardı bu? Kadın bunu bana nasıl basardı? Şuna binecektim bak şöyle. Şöyle göstereyim. Dur ben sığacaktım bakın. Esrarengiz. Burada süre az kalmış. He, oynama zamanı. Bana oynatma lütfen. Ne olur bana oynatma. Oynatma bana kızım. Bu ne ya? Ev burnu box. Hı? Yıldız bir yıldız vereceğim. Buna be. Durduramam ben burada. Neyse arkadaşlar, videoyu ben burada bitiriyorum. İşte böyle de tacım var. Yine hangisi güzel oldu? Onun yorumlara yazın. Bu arada yazmak için şey, oyun öneriniz varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bu videonun da buraya kadar geldik. Bundan sonraki gelecek videolarda anında haberdar olmak istiyorsanız da abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve sağlıcakla kalın. Bye.